İskenderun'un sorunları saymakla bitmiyor. Depremden sonra ciddi anlamda daha altyapı sorunları, üst yapı sorunları bitmedi. Çevre kirliliği hakeza. Ama özellikle metal sektöründe ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Bugün grevimizin 135. günü. Yani 135 gündür yol bulanda, her gün o yol bulana gidiyorum. O arkadaşlara üzülüyorum demedim. Mücadelesini destekliyorum. Takdire şayan görüyorum. Hiç yılmadan mücadeleye devam ediyor. Yol bulan işçisi direnişin simgesi haline geldi Türkiye'de de. Öyle bir eylem yapıyoruz ki kırmadan, dökmeden, kesinlikle hiçbir ayrım da gözetmeden. Bütün STK'lara burada bir daha teşekkür ediyorum. Siyasilere teşekkür ediyorum. Ama diyeceksiniz ki başkanım bir sonuç var mı? Şu ana kadar bir sonuç çıkmadı. Biz her türlü öneriye açık olduk bu zamana kadar. Biz önerdiği rakam ikramiye ile birlikte bütün hakları koyduğu zaman üst üste 23-24 bin lira. Siz de takdir edersiniz ki bu memlekette en düşük ev kirası 10 bin lira, 12 bin lira. Arkadaşlarımızla her zaman beraber olduğumuzda sonuna kadar devam edeceğiz diyor. Bizim birinci amacımızın üretim yapmak. Özellikle ülkenin zor durumlarında üretim yaparak ayakta dururuz. Daha çok kazandırmak istiyoruz. İşverenlerimize kazandırmak istiyoruz. Ama kazan kazan mantığıyla hareket etmek istiyoruz. Umarım başarıyla sonuçlanacak. Sizin de desteğinizle, bölgedeki abilerimizin, siyasilerin desteğiyle başarıyla sonuçlanacak. Bir taraftan İsdemir gibi, Ekinciler gibi büyük kuruluşlarımızda bu dönem 2025 sözleşme yılı. İnşallah onları da böyle bir krize meydan vermeden, ülkenin ekonomik sorunlarını da göz ardına etmeden karşılıklı oturup anlaşırız. Endüstriyel ilişkilere değer veren bir sendikayız. İlk günden bu yana söylüyorum. Bizim için önemli olan hep bana Rab bana değil yani. Kazan kazan mantığını her zaman ön plana çıkardık. Hiçbir zaman tartışma ya da sözleşme masasından kaçmadık. Yol bulanda da kaçmadık. Yani ta ki son güne kadar, son dakikaya kadar dedik ki acaba bir sonuç elde edebilir miyiz diye mücadeleye devam ettik. Bundan sonra mücadeleye devam edeceğiz. Hem emekçi için mücadeleye devam edeceğiz. Hem İskenderun'umuzun kalkınması için mücadeleye devam edeceğiz.